Bir saniye, seninle hemen ilgileneceğim. Alo. Evet. İstediğiniz kitapları şu an kayda geçtim. Evet. Onları sistemden indirebiliriz. Evet. Ee, bazı fotokopileri çıkartabilirim gibi duruyor. Evet. Tamam. İyi çalışmalar, teşekkür ederim. Merhaba. Nasıl geçiyor günün? Güzel. Sen haftada iki gün geliyordun değil mi? Yardım için kütüphanede. Tanışmıştık zaten. Bu kitapları mı okudun? Bakayım. Evet. Orhan Pamuk. Ben de çok severim. Evet. Okuması güzel oluyor. Bunlar galiba C bölümünde olması lazım. Türk Edebiyatı olarak. Bu da Camdaki Kızın kitabı. Bunun dizisi vardı. Duymuştum. Sanırım birkaç bölümde denk geldim televizyonda. Bayağı ses getirmişti değil mi? Evet. Önerir misin peki? Anladım. Şimdi e, eğer yerleştirmelerin bittiyse etraftaki e, bazı kitapların kaydına girmem gerekiyor. Onları bana söyleyebilirsin. Bak hemen şuradakiler. Arkanı doğru dön. Tam şurada. Şimdi hava alsın diye kapıyı biraz açtım. O yüzden ses çok gitmesin içeriye. Çünkü ders çalışma bölümü de aktif oldu biliyorsun. Orada ders çalışanlar var. Zaten kitap okuyanları da rahatsız etmek iyi olmaz. O zaman sen bana sessizce söyle. Tamam. Zaten e, ben bir yirmi beş tane girdim. on on iki tane var. Evet. Dinliyorum. Evet. Jack London. Hangi kitabı?
Martin Eden mi? Bakalım. Martin Eden'den beş tane kopyamız var. Bu altıncı. Şey yazıyor mu? Tamam. Hmm, bunun baskısı eski. Bazen eski baskılardan okumayı tercih edenler oluyor. Eski Türkçe'ye daha çok hakim olmak için şöyle yazalım. Şu kırmızı olan hangisi? Bakalım. Patti Smith. Bunun sadece trenlerle alakalı yazdığı bir biyografi tarzı olan kitabı var. Onu yazalım şöyle. Diğeri Günler ve Geceler. Tamam, bunu Rus klasiklerine ekleyelim. Diğeri bu, bu Japon edebiyatı. Şu. Bu Japon edebiyatı yirmi beşinci sekmeye gelmem lazım. Rashomon demiştin. Rashomon. Evet evet, filmi var, sinema ile ilgili bir taktik zaten. Şöyle. Böyle şeyleri genelde şu şekilde önermeyi seviyorum ben. Mesela sinema öğrencileri geldiği zaman filmin kitap okumasını da yapmak önemli. Çünkü bazı kısımların girdiğinde çok iyi olabiliyor, bazı kısımların girdiğinde çok kötü olabiliyor. Ve iyi ya da kötü bir film izledikten sonra kitabını da okuyup filmin neyin iyi ya da kötü yaptığını anlamaları çok önemli diye düşünüyorum ben. Tamam, şöyle girelim. Bir saniye, çok ufak. Merhaba. Evet, e, onları girdim. Biraz önce söylediğim gibi e, fotokopi olarak. Evet, ben birazdan arkadaşı yollarım. Evet, teşekkür ederim. Bunların birazdan fotokopisini götürürsün, olur mu? Kaç tane kaldı? Beş tane kalmış. Hı hı.
Bu sanırım karpuz şekerinde. Ha, neyle başlıyor ismi? R. Güzel. Tamam. Şimdi diğeri nedir? Bu yeni bir kitap sanırım. Çünkü bu bu yazarın Daisy Jones kitabını okumuştum diye hatırlıyorum. Röportajdan oluşan. Girelim. Tamam. Şunlar. Bunlar hangi baskı bakayım? Ha, bunlar da eski bayağı. Harry Potter yeni kitapları bastığından beri eskileri getiriyorlar. Yeni kapak olanları alıyorlar galiba. Koleksiyon olarak. Kaç tanesini yollamışlar? Azkaban Tutsağı. Yazarların hepsi aynıydı zaten değil mi? Girelim hemen. Bayağı da Harry Potter kitabımız var. Güzel ama. Diğeri Zümrüt Anka. Yol, bu versiyonda yoldaşlığı mı yazıyor, kardeşliği mi yazıyor? Yoldaşlığı. Tamam. Şu Tolstoy mu? Rus klasikleri bölümüne geçelim. yetmiş sekiz Tolstoy. Bayağı da Tolstoy'umuz var. Şöyle yazalım. Evet, gayet iyi. Tamam. Şunlar, şuradakiler çocuk kitabı galiba değil mi? Bakayım isimlerine. Bunlar klasik olanlar. Ee, Alice Harikalar Diyarında. Diğeri Grimm Kardeşler. Şu e, Alman masalları yazan çocuk kitabı mı yoksa mitoloji kitabı mı bakar mısın? Ben çünkü e, mitolojiyi masal gibi anlatıp öyle isim koyduklarından karışabiliyor, çocuk bölümüne koymayalım yanlışlıkla.
Çocuk. Bakayım. Onu da yazalım. Şu da kırmızı başlıklı kız galiba. Kapağını tanıdım. Tamam. Yazdım. Sen bunları e, şu kitap sorgulanan bölüm var ya, oradan yine de bir sorgula da e, sisteme düşüp düşmediğine bakalım. E, bunların giriş çıkışını da yapalım. Beğendiysen yine iki tane alabilirsin. Başka hangi gün geleceksin? Sevdin mi buraları? Evet, sessiz ama bazen dışarıdan çok ses gelebiliyor. Değil mi? Sen nasılsın peki? Güzel. Merhaba. E, ders kitapları hemen e, on beşinci sekmede. İkinci katta da kaynak kitapları oluyor. Teşekkürler. Evet. Sen istersen senden istediğim e, şu köşede olanları görüyor musun? Ben onları yine de sisteme girdim ama fotokopi olarak ihtiyaçları var. Biraz önce telefonda konuştuğum yerin. Onların fotokopisini çekersen bana çok yardımcı olursun. Hı hı. E, kantinin yanındaki fotokopi yerinden bakabilirsin. E, kütüphaneden geldiğini söyle. Daha rahat yardımcı olurlar. Çünkü oradan çok fazla öğrenciler de sınav öncesi fotokopi çektirdiği için taraftaki yazıcı biraz yoğun olabiliyor. Seni, seni arka tarafta çalıştıkları yerdeki fotokopi cihazına götürsünler. Rahat rahat orada halledersin. Olur mu? Ee, sonra onları dördüncü kata götürmen gerekiyor. Editörü, evet. Aklın karışırsa gel. Ben yine yönlendiririm seni. Olur mu? Tamam. Teşekkür ederim bu arada. E, sisteme büyük ihtimal düşmüştür. Onlara göz atarsın. Tamam. Bak şurada hemen. Tamam. Görüşürüz.